Evet Gemlik basın takipçileri, bugün 29 Ekim Cumhuriyet'in ilanı. Evet, Gemlik Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu etkinliklerde balon uçuruluyor.
Evet, Suden Aşık, Melek Aşık, Hüseyin Aydın, Yiğit Aydın,
Ve vatandaşlar sırayla balonlara binerek balonlarda uçuyorlar.
Sema Şeker, Orhan Şeker, Buğlem Şeker, Ali Eymen Şeker. Evet Sabri Hanım, şöyle ileriden çıkıyoruz lütfen. Biraz buraya şu çalışma alanımıza. Ali Eymen Şeker, Ümit Özkan, Özmen, Ümit Özmen, Hande Koz, Mustafa Balcı, Şeref Gedik, İlayda Gedik, Sümeyre Gedik. Eğer orası dolmuşsa bu tarafa alın. Orası doldu mu?
Evet, Gemlik Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu 29 Ekim etkinliklerinde vatandaşlar sırayla balona alınıyor. Ve bu güzel anı yaşamak için balonla.
Evet, bu arada resimlerimizi alıyoruz. Ses. Resimlerimizi alıyoruz. Karşıki sağ taraftan 112 tarafından çıkıyoruz. Alanda lütfen, burada çalışma alanımızda lütfen fazla olmazsa insanlarımız. Evet, görevli arkadaşlar da bize yardımcı olsunlar.
Evet, Gemlik Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu 29 Ekim etkinliklerinde Gemlik top sahasında vatandaşlar balonlarla bu güzel anı yaşamak istiyorlar. Evet, sırayla vatandaşlar balona alınıyor. İsimleri okunarak.
Evet, bu arada birden 250 260'a kadar numarası olanlar varsa sırası geçmiş, birden 260'a kadar okuduk. Şu an 260'ı alıyoruz. Ama gecikmiş olan varsa ismini söylerse bakarız, listeye alırız.
Evet, balon çok az bir mesafe yukarıya kalkıp iniyor.
Evet, şimdi Emre Bey orada 4 mü olduk?
Tabii Gemlik'teki hava şartlarının bugün biraz kötü olmasından dolayı.
6 mı olduk? Evet, en son Ümit Özmen dedik, Hande Koz dedik, Mustafa Balcı, Zümra Gündoğdu, Şerif Boran Şahin, İbrahim Esat, Murat Sarıtepe, Özer Sarıtepe, Tuğba Gökçay, Satı Bakır, Erkan Adalı, Songül Adalı, Lütfiye Adalı, Ali Ünal, Sinem Ünal, Tülay Yatmey, Naziye Nur Yatmay, Zafer Yatmay, Kerem Özkarakaş, Musa İyigün, Buse İyigün, Abdülcelal Sarı. O 6. gediği de alalım oraya. Şu ateşini alalım. 6. o. Heh. Murat Akbaba 11.45 mi demişiz? Daha var vakit o zaman. Gelecek var. Tamam.
Evet, bugün Gemlik Belediyesi 29 Ekim etkinlikleri dolayısıyla düzenlemiş olduğu balon uçurması görüyorsunuz.
Gemlik
Tabii bugün hava şartları biraz kötü. Bundan dolayı saha içerisinde güvenliği alan belediye ekipleri, ayrıca araçların
Lamia Sarı, zor okuduk. Lamia Sarı, Erdi Yılmaz, Kadriye Yılmaz.
balonlara bağlanması, tabii biliyorsunuz hava şartlarının çok kötü olmasından dolayı, hava şartlarının da biraz kötü olması, balonların herhangi bir kaçıp kontrolsüz bir şekilde gitmesini önlemek için araçlarla, iplerle bağlanılıyor ve o şekilde belli bir mesafeye kadar kalkıp yeniden aşağıya iniyor.
Bu arada Emre Bey beni uyar, fazla olmasın orası. Şenol Başkanol, İlknur Başkanol, Tuğsem Başkanol, Boran Han, İrfan Başaran, Cemal Başaran, Büşra Erol, Eyüp Yener, Yıldız Yener, Koray Canlı, oraya. Gökay Canlı, Sude Kara, Yeşim Kara, İlayda Ay, Cihan Kara, Deniz Akyıldırım, Azmi Akyıldırım, Güneş Akyıldırım, Ada Akyıldırım,
Evet, Gemlik Belediyesi bu etkinliği bir hafta evvelinden sosyal medya hesaplarından duyurmuştu. Ve herkes verilen bir telefon numarasıyla sıra alınıyordu ve herkes ismiyle çağrılıyor.
Kadir Göktaş, Nadide Göktaş.
Belediye ekipleri tarafından ismiyle çağrılarak
Evet, bu saydığım isimlerden varsa lütfen.
balona biniyorlar.
Canan Altundal, Ali Altundal, Tarık Yılmaz, Samet Demirci, Arcan Altıparmak, Özgür Altıparmak, Zuhal Altıparmak, Ercan Altan.
Evet, pandemi dolayısıyla Türkiye genelinde yapılamayan etkinliklere az da olsa 29 Ekim için Gemlik Belediyesi bu şekilde bir etkinlik düzenledi ve vatandaşların da ilgisi çok çok fazla. Tribünlerde insanlar sıralarını bekliyorlar. Belediye ekiplerince herkes ismiyle çağrılarak balona biniyorlar. Evet, pandemi dolayısıyla buruk geçen bir 29 Ekim yaşıyoruz. Bundan sonraki 29 Ekim'lerde daha daha güzel etkinliklerle, daha şen ve daha güzel etkinliklerle inşallah buluşacağız. Bugün de 29 Ekim'i az da olsa vatandaşlarımızın yaşaması ve bu anı ve bugünü hatırlamaları için Gemlik Belediyesi tarafından düzenlenen balon uçurma etkinliğiyle, evet görüyorsunuz şu an balon yere iniyor. Evet, içerisinde aileler, vatandaşlar güvenliği için etrafında çok sayıda kişi takip ediyor. Evet, bir tane balonumuz şu an kalktı, havalanıyor. Evet, çok güzel bir şey aslında. Tabii isterdik ki Gemlik semalarında uçmak ama mümkün olmadığını beyan ediyorlar balonu uçuran kişiler.
Evet, bu çocuklar bakın. Çocuklar tribünlere geçiyoruz, ayrı ayrı oturuyoruz. Hadi bakalım. Hadi isminiz yazılıysa sıranızı bekleyin lütfen. Bak böyle yan yana, yazık günah hastalanacak.
Çünkü Gemlik'teki hava şartlarının bugün de malum yağmurlu bir gün bugün.
Şurayı boşaltıyoruz. Şurayı boşaltıyoruz. Şu yolu. Hadi kızım. Haydi arkadaşlar.
Evet, görüyorsunuz şu an havaya kalktı balon. İki balon yan yana geldi. Evet, yetkililer iki balonun birbirine karışmaması için gerekli önlemleri alıyorlar.
Aslında dediğimiz gibi isterdik ki Gemlik semalarında bu balonlarla uçmak ama mümkün olmadığını beyan ediyorlar. Bu şekilde bir etkinlikle insanları en azından bu balona binmemiş olan kişiler, daha evvelden binmemiş olan kişiler bu anı, bu güzel anı yaşaması için Gemlik Belediyesi böyle bir etkinlik düzenledi. Evet, bugün dediğimiz gibi 29 Ekim, pandemi dolayısıyla buruk geçen bir 29 Ekim. Gönül isterdi ki bu sahada daha coşkulu, daha fazla insanın olup burada 29 Ekim'i daha güzel ve hissederek yaşamalarını biz de isterdik gönülden. Ama tabii malum dünyada olan bu yaşanan pandemi dolayısıyla her şey kısıtlı yapılıyor. Evet, balon görüyorsunuz şu an yere iniyor. Güvenlik personeli balonu bir şekilde tutuyorlar. İplerle bağlı, her bölgeden bir araca iplerle bağlı. Evet, yeniden kalktı şu an balon, uçuyor. Şöyle sizlere daha geniş açıdan göstermek isterim balonu. Çok güzel bir an. Yani gönül isterdi ki herkes binsin. Biz de binmek istiyoruz ama tabii bakalım bize de sıra gelir mi gelmez mi? Evet, balon havalandı. Havalandı. Evet. Balonu kullanan yetkili görüyorsunuz. Balonu indirip ve havaya kaldırmak için gaz kullanılıyor. Evet, şu an Gemlik Belediyesi evet güzel bir etkinlik düzenledi. Güvenlik çok çok üst noktada. Her noktadan takip ediliyor. Belediye ekipleri ve balonu uçuran personel her noktadan takip ediyorlar güvenlik amacıyla. Malum dediğimiz gibi bugün hava biraz kötü. Yani çok kötü değil ama gene de bugünkü rüzgar, ara ara yağan, çiliştiren yağmur sıkıntılara sebebiyet vermemesi için güvenlik üst seviyede tutulmuş. Ve herkes sırayla isimleriyle alınıyor. Evet. Görüyorsunuz belediye ekipleri her noktada var. Tribünde vatandaşlar seyrediyor, ailelerini bekliyorlar, sıralarını bekliyorlar.
Evet. Belediye ekipleri ayrıca balona binen vatandaşların resimlerini çekerek kendilerine bugünü unutmamaları için bir hatıra olarak veriyorlar. Görüyoruz, evet.
Evet, şimdi 310'a kadar gelen var mı? 310'a kadar. 310 numarasına kadar. Bu arada bakın, şurayı boşaltıyoruz. Şurayı lütfen. Yani
Evet, belediye ekipleri vatandaşlara lütfen pandemi kurallarına uymaları için ve sıraya girmeleri için uyarıyorlar.
310'a kadar, birden 310'a kadar olan numarası var mı? Yani 11'e kadar olan randevu verdiğimiz kişi var mı?
Tabii vatandaşlarımız randevuyla gelindiği için genellikle
Evet, 310'a kadar yok. O zaman Emre Bey yeni listeyi alabilir miyiz? Kaç efendim numaranız? Ha, tamam, birazdan alacağız.
evet, şu an vatandaşlar
Evet, tekrar ediyorum. Birden 310'a kadar numarası olanlar gelsinler. Birden 310'a kadar.
gördüğünüz gibi vatandaşlar teker teker iniyorlar.
Sıramı kaçırdım, gelemedim, biraz geciktim, bir yere gitmiştim diyen varsa birden 310'a kadar sırası olanları alacağım ve devam ediyorum artık. Erhan Sözcü Er, Selen Sözcü Er, İsmet Gültekin, Mücahit Salih Güler, Sıla Derbedek, Hamdiye Dinçer Güzel, Gülçin Güzel, Gülbahar Temel, Yusuf Temel, Türkan Gümüş, Ege Güzel,
Evet, görüyorsunuz. Şu an balona biraz yaklaşıyoruz. Dediğimiz gibi bugün güvenlik ekipleri belediyeye ait güvenliği çok üst noktada tutuyorlar.
Vahit Yiğit, Gamze Yiğit, Sinan Bektaş, Halime Bektaş, Birol Erdoğan. Sonra gelenleri alıyorsunuz Emre Bey. Emine Bayrak, Nina Nur Yılmaz, Merve Portakal, Damla Boztepe, Nilüfer Aydın, Zeynep Aydın, Ekber Aydın, Sıla Adanur, Muhammed Ali Adanur, Buse Balaban, Elif Erbaş.
Evet, balonun uçabilmesi için gerekli olan gazı da yetkili personel balona koyuyor. Ve şu an balon uçmak için hazırlıkları yapılıyor.
Evet, ateşlerimizi ölçtürüyoruz, dezenfektanlarımızı kullanıyoruz. Evet.
Evet, görüyorsunuz.
Sosyal mesafeye lütfen bakın. Sabahtan beri söylüyorum.
Evet, şu an bir anons yapılıyor.
6'ya kadar devam edeceğiz. Hava müsaade ettiği sürece.
Sosyal mesafeye dikkat edilmesini ve herkesin pandemi kurallarına uyması için belediye ekiplerince ikazda bulunuluyor.
Kaç numara? Yani bir saatte geldik 300'lere, işte geliriz 2 saate kadar.
Bir saat şu an.
Evet, bu güzel anı seyretmek ya da yaşamak için tabii burada olmak gerekiyor. Balonla uçmanın ayrı bir zevki var. İnsanlar belli bir yüksekliğe çıkıp oradan Gemlik'i, çevreyi seyredelim, seyretmeyi diyelim.
Evet. Bir saniye.
Çünkü çok fazla yükselemiyor balonlar. Bu da hava şartlarının biraz kötü olması bunu elverişli kılmıyor. Evet, şu an yetkili ekipler hazırlıklarını yapıyor. Vatandaşlar geldi. Vatandaşlar şu an tek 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 balona alınacaklar. Balonda olacaklar.
Şu anda
Yetkili personel vatandaşları sıra sıra alıyor.
340'a kadar, 340'a kadar numarası olan, bizi aradığınızda biz sizlere numara verdik. Muhtemelen not almayan kişiler de var. Birden 340'a kadar olanları alıyoruz şu anda. 340. Birden 340'a.
Evet, bugün 29 Ekim Gemlik'te ve Türkiye genelinde pandemi dolayısıyla kısıtlı olan yapılan etkinliklerden biri de Gemlik Belediyesi tarafından Gemlik halkına az da olsun 29 Ekim'i yaşatabilmek için bugün böyle bir etkinlik düzenlendi.
Evet, bu arada balonlarımız doldu herhalde. Diğer turu alacağız. Evet, oradan zabıta arkadaşlar tahliyeleri oradan yapıyoruz. Oradan kimse içeriye girmiyor lütfen.
Şu an balona tek tek vatandaşlar alınıyor. Tabii yetkili personel bu konuda çok titiz davranıyorlar. Malum herhangi bir sıkıntı olmaması, herhangi bir şey olmamasından için güvenliği üst seviyede tutmaya çalışıyorlar. Farkındaysanız bir kişi aşağıda, bir kişi yukarıda, bir kişi de içerisinde sürekli balonu kontrol etmek için bulunuyorlar.
Evet, var mı eksiğimiz Uğur Bey, Emre Bey?
Evet, Gemlik top sahasında Gemlik Belediyesi tarafından düzenlenen 29 Ekim etkinliklerinde
Kaç kişi? Dolu muyuz? Tamam Emre. Tamam Uğur Bey.
bugün Gemlik'te bir balon uçuruluyor. Vatandaşlar bu balona binip Gemlik'in semalarının yükselerek Gemlik'i yukarıdan görmek ve balonun da nasıl uçulduğunu ve bu anı yaşamak için tek tek numaralarını alan, daha evvelden randevu sistemiyle alındı biliyorsunuz. Gemlik Belediyesi bir hafta evvelinden bunu bildirdi. Sosyal medya hesaplarından anonslarla bildirdiler. Ve arayıp randevu alınmasını talep ettiler ki bir karışıklık yaşanmaması için. Tabii şu an çok sayıda vatandaş almış ve isimleri okunan, verilmiş olan sıra numarası gelen biniyor ve Gemlik'i biraz daha yüksek bir kesimden, yüksek semalardan Gemlik'i seyrediyorlar.
Evet, bugün 29 Ekim. Pandemi dolayısıyla buruk geçiyor. Ama gönlümüz isterdi ki daha neşeli, daha kalabalık 29 Ekimleri yaşamak. Ama malum 29 Ekim, 29 Ekim oldu. Malum pandemi var. Pandemiden dolayı her şey <clears throat> kısıtlı olması gerekiyor. Sosyal mesafeye dikkat edilmesi gerekiyor. Vatandaşlara sürekli uyarılarda bulunuluyor. Sosyal mesafeye dikkat edin. Evet, görüyorsunuz. Ayrıca bugünü fotoğraflarla çekiliyor. Bunlar da Gemlik Belediyesi tarafından gerçekleştiriliyor gene. Bugünü insanlar resimler çekilip bugünü unutmamak için böyle bir imkan da tanınmış. Ve hemen fotoğraflar çekiliyor ve hemen ardından teslim ediliyor. Çok güzel bir çalışma aslında. Çok güzel bir etkinliğin içerisinde çok güzel bir şey olmuş. Evet, Gemlik Basın olarak yayınımıza burada son veriyoruz. Bu anı en azından daha uzaktan, daha yakından da izlemek için Gemlik Top Sahası'nda bu etkinlik devam ediyor. Bizde kalın, Gemlik Basın'da kalın.